Yankı.
O mesajı kim attı bilmiyorum. Ama annen masumdu biliyorum.
Akıllı Hiracık sonunda beni yakaladı demek. Öyle mi?
Bu gece, gök gürültüsünün patladığı ve görkemli malikanenin her köşesini karanlığın sardığı anlarda, hamile Hira yaşamla ölüm arasında ince bir çizgide sürüklenirken, terden sırılsıklam olmuş bedeni titreyerek çaresizce nefes almaya çalışır, damarlarında sinsice dolaşan bir zehir yalnızca onu değil, içinde büyüttüğü kırılgan hayatı da tehdit eder. Elinden kayıp yere düşen ultrason fotoğrafı, umutların parmakların arasından kayıp gitmesini sembolize ederken, aniden içeri dalan Orhun'un yüzünde dehşet okunur, bozulmuş ilaçları bulur ve korkunç gerçeği kavrar, güvendiği biri, onun geleceğini, ailesini yok etmeye çalışmıştır. Öfke ve yıkım kalbinde çarpışırken Hira'yı kucağına alır ve sessizce yemin eder, bunu yapan bedelini ödeyecek. Ardından, fırtınanın kükrediği gökyüzü altında malikanenin balkonunda Eylül'le yüzleşir, soğuk, hesapçı, kabusunun mimarı. Eylül'ün sesi buz gibidir, itirafı tüyler ürperticidir, bu bebek hiç var olmamalıydı. Yağmur ikisini de ıslatırken, çakan bir şimşek yüzlerini aydınlatır, Orhun'da kudretli bir kararlılık, Eylül'de ise çarpık bir zafer parıltısı. Sahne birden değişir, hastane odasında Hira hareketsiz yatmakta, makineler ürkütücü bir yaşam ritmiyle ötmekte, doktorlar koşuşturmakta, Orhun ise gözyaşları ve korkuyla bir mucize için yalvarmaktadır. Ardından hastane koridorunda sessizlik içinde bekleyen Orhun'a doktor sadece bir kelime söyler, iyiler. Bu tek kelime, yağmurla karışan gözyaşlarıyla.